Evet, bir süredir buradasın. Eminim eline kumaş geçmiştir. Geçti mi? Kumaş kullanarak terziye istediğin her şeyi diktirebilirsin. Biliyorsun, biliyorum. Biliyor muydun? Tek yapman gereken dikiş makinesi bulmak. Bende bir tane var. İstediğin zaman kullanabilirsin. Aha. Artık Emily'nin dikiş makinesine erişebiliyorum. Emily ile ilişkimi ilerlettiğim için dikmeye başlamak için kumaş parçasına veya başka bir nesneye daha ihtiyacın olacak. Deneyip ortada neler çıkabileceğini bir bakalım. Tamam. Olur. Tatlım ya. Tatlım ya. Neyse biraz bir çiftlik işlerimize bakalım. Sonra Emily'nin yanına gidelim. Yumurtayı nereye koymuş ya? Bana ne ya.
Bu balık işi bana göre değil ya kanka. Ben dönüyorum geri.
Gelir ya bırak. Balıkçı kovayı almadık. Niye yapamadık? Okey. Şimdi buraya kovamızı geri koyalım. Buraya bunları atalım. Buraya da yumurtaları atalım. Sonra gidek. Hadi gidek, kalk gidek.
Bu Harley şeyi sordu lan. Alex'i sordu. Alex kim?
Ne bileyim ya. Alex. Alex. Kızı kaptırdın.
Bana ne canım? Aramıyorum. Alex kim? Gidek dövek.
<laughs> Ağzını burnunu kırmadık mı? Emily nerede peki?
Evden çıkmamıştı.
Aa, odada. Aa, Emily'ye vermişim yeteri kadar şey ya. Biz her bir gün solundan ayrılmaya kadar verirsen gaz buna anlayışlı karşılayabilir. O kadar çok şey var ki sonsuza kadar bir barmen olarak kalmayacağım. Kalamam diyor. Kurtaracağım kız seni. Bekle sen. Bugün cuma. 2 gün sonra kurtaracağım seni. Bekle sen. Bekle tatlım.
Yaranamadım yavrum, yaranamadım.
Kurtaracağım seni. Biz nerede kaldık ya?
Ben biraz dinlenip madene gitsem geç mi kaldım ya? Geç kaldım ya. Ağaç maç, taş maç şey yapayım ya.
Bir tık. Bunlar devam ede dursun. Ben gideyim de şu sulama kabımı yükselteyim ya. Geniş alanlara sulama yapalım ya. Olmaz mı? Bu ne başkan, burada ne yapıyorsun? Acaba bugün birinin doğum günü olabilir mi? Pierre'in dükkanında takvime göz atısı iyi olur. Bakalım.
Kimin?
Herhalde bunun doğum günü bugün. Yo.
Kimin doğum?
Demetrius'un doğum günüymüş.
O kim lan? Şeyin o.
Var ya zenci. Robin'in kocası yok mu ya?
Bilmiyorum.
Ona bir hediye veririz ya bugün. Onunla da bir kalp yapalım ya. Seninki burada.
Kim ya?
Acaba Alex bugün ne yapıyordur diyor.
Aynısını sana diyor bak.
Ha, orada durduğunu fark etmemişim.
Aha.
Burada işte.
Alex'in bebe mi?
Alex burada duruyor. Haleyle iki kalbim olmuş. Tamam. Bunu bir arttıralım. Atlayalım şunu.
Yapacağız mı? Ot biçeceğiz mi ya?
Yani. Çok da şu an acillik bir durum yok ya.
Ona göre tırpanlıyım. Otlar büyümüş.
Emily yine işe gidiyor. Kurtaracağım kız seni. Bekle sen. Yine ne yapıyor? George tüm gün televizyonun önünde geçiriyor demiş. Keşke daha çok dışarı çıksa, temiz hava ona iyi gelir demiş. Çıksın.
Değil mi?
Allah Allah. Oradan birazcık ya. Şuraya bakayım. Bunlar oluşmuş. Bir tane daha şeyimiz var. Bunu atalım abi buraya. Altın var. Altınları basayım biraz. Bir sürü altın var ya. Bu kadar altın ne yapacağız biz acaba?
Şey ne oldu bizim? 190 odunumuz var. Burada ne vardı? Buraya geç. Şurada ne var? Aha. This is my shit. Bozuk CD. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şu bozuk CD'yi atalım bakalım ne çıkaracak. Kömüre çok gerek yok ya.
Olsun.
Oduna gerek var ama.
Tamam gideyim keseyim o zaman. Oltam nerede benim?
Şunu koyayım şuraya. Buraya bir sürü ağaç diktim bakalım olacak inşallah bunlar.
Olduğunu kestim oğlum ben bile. 2-3 tane.
Dışarıya da diktim. Burada da var.
Ha gördüm. Onlar neyle çıkıyorsun ağacı?
O düşüyor ya ağaçtan bir şeyler.
Yemek yaptığımız şeyler.
Ha.
Lan ben onlara yemek yapıyorum.
Ya çok olandan ya. 90 tane falan var. Mesela bir şeyden. Onları diktim. 10 tane 15 tane.
Su kabı var mı üzerinde?
Yok. Ne oldu ki?
Köpeğin kabına su koy diyecektim.
Boş ver. Gitsin dereden içsin.
Aç, aç köpek gibi bekliyor.
Gitsin dereden içsin.
Burada al yalak var ya. Gel buradan içsene köpek.
Bu bizim şeyler ne zaman olacak ya?
30 bin lira mı istiyordu o adam bizden? 35 bin lira mı?
Hatırlamıyorum ki. Oha. 7 gün diyor. Bu ne ekmişiz buraya 27 gün içinde diyor. Eski meyve. Ha, sonsuzluk uykusuna yatmış. Eski bir meyve bulmuştuk. Bunlar hep 7 gün. Bunun kaç günü kalmış? 4 gün. 7 gün var daha ya. Başka çöp yok mu? Yok. Güzel şey vermiş bize. Şuralara tikelim. Niye koyamıyorum buraya? Altın biraz uzun sürüyor ya. Din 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 din. Nasıl parça? Yeni açılan craft'ımız var mı? Eski tohumlar diye bir şey var. Eski tohum veriyorsun falan filan. Gerek yok gibi.
Kamp ateşi, karınca, ışık yüzüğü, savaş yüzüğü. Bak bu güzele benziyor. Savaş yüzüğünde ne veriyor acaba?
O bende açık değil mesela.
Kanka 10 tane demir külçesi, 25 tane kömür, 10 donmuş gözyaşı istiyor savaş yüzüğünde. Bir de sağlamlık yüzüğü var mesela.
Hı.
Bunları yapmak lazım aslında. Bir savaş yüzüğü, bir şey yüzüğü. İkisini yapmak lazım. Sağlamlık
Olabilir.
madene girmek için. Yaşam iksiri var mesela bak kanka. 200 enerji, 90 sağlık veriyor. Bir kırmızı mantar, bir mor mantar,
Aa, mantar dedin de şey mantarlarımızı alalım.
kuzu mantarı, bir horoz mantarı kanka bak bunları yaptığın zaman güç veriyor.
Geç oluyormuş.
Gideyim de yarın mantar kovalayayım bari.
Mantarları ben sattım. Atıyoruz mu? Vakit gelmiş.